Felsefede neyi anlıyoruz? Bugün sık sık bizim teologlarımız da Müslümanların bir, bir kısmında efendim felsefe önemli. Felsefe niçin önemlidir? Bana bir söylesinler yani. Bu öyle kolay değil ki, meydanı boş bulmuşlar. İkiler bir felsefemiz yoktur, biz onun için geri kaldık. Böyle bir şey saçma sapan ol- olabilir mi? Zaten Batı'yı bugüne getiren de felsefe değil ki. Felsefe Batı'da inkişaf eden teknolojik gelişmelerin, pozitivist gelişmelerin bir yorumcusu olarak arkadan geliyor. Önde yok ki öyle bir şey. Ha evet, Platon bir önde bulunuyor ama arkadan geliyor bu. İkinci, ikinci husus da felsefe e, özgür bir düşüncenin imkanı değildir sadece. O zaman öyleyse felsefesi olmayan bütün toplumlar demek ki özgür düşünemiyorlar demektir. Yani o zaman felsefe Batı tipi düşünme biçimidir. Eyvallah, buna diyeceğim yok. Ama siz eğer İslam felsefesi diyorsanız bir, İslam felsefesinin Batı tipi bir düşünme mecburiyetinde olmadığını kabul etmemiz lazım.
Alameti farikasını ortaya koymanız lazım.
Çünkü Evet, fels evet, felsefe dünyayı yorumlamadır. Dünyayı anlamlandırma biçimidir. Çünkü dünyayı her yorumlama aynı zamanda dünyaya bir anlam vermedir. Siz eğer Batı tipi bir felsefeden bahsediyorsanız o zaman siz dünyayı Batı tipi bir felsefenin ışığında yorumluyorsunuz demektir. O zaman bizim İslam felsefesini bırakın bir tarafa.
Evet.
Tırnak içinde bu felsefe gelmek. O zaman Hindu felsefesinden, Şinto felsefesinden, Taocu felsefeden bahsetmememiz lazım. Demek ki bütün bunların hepsi yani dünyayı, varlık alemini farklı türlü yorumluyorlar ve anlamlandırıyorlar. Bu tarafa geldiğimizde ise bizdeki tasavvufu o zaman nereye koyacağız? Bir tarafıyla bakıyorsunuz felsefedir, bir tarafıyla bakıyorsunuz psikolojidir. Yani bir tarafıyla bakıyorsunuz şeriattır. Yani bu, bu bize ait bir tırnak içinde diyorum el ilm kaynaklarımız, dallarımızdan birisidir bu.
Evet.
Peki biz bunu nereye koyacağız? Ben felsefenin ışığında bunları değerlendiremem ki. Eğer gerekirse entelektüel gücüm yetiyorsa bunların ışığında felsefeyi değerlendirmem lazım. Dolayısıyla da felsefenin bütünüyle insanlara bir özgür düşünme hakkı verdiği fikrine katılmıyorum.
Evet.
Üstelik de ben inançlı birisiyim. Batılı anlamda ne eleştirel bir zihne sahip olabilirim ne de felsefe yapabilirim. Çünkü felsefe de batılı anlamda eleştiri de karşısında herhangi bir e, manianın olmasını istemez. Hele bir kutsalın da olmasını istemez. Bir Müslüman bunu nasıl yapabilir ki yani? Onun için sık sık söylüyorlar, ben de inanıyorum. Eleştiri ister istemez sekülerdir. Karakterinde bu vardır.
Evet. Çünkü düşünme ameliyesi içerisindeki insanlara düşünür dediğiniz zaman ya da filozof dediğiniz zaman bir şey yapmış oluyorsunuz. Yani İmam Şafii'nin filozof olmadığını söyle, söylemiş oluyorsunuz. Gazali, Gazali felsefe imkanlarıyla felsefeyi mahkum ederken ona da filozof dememiş oluyorsunuz. Burada çok e, ince ayardan büyük sonuçlar doğuyor gibi oluyor.
Evet. Evet, ya bir kere felsefe yani bilginin kaynağını insan olduğunu kabul ederek işe başlayan bir şey. Dolayısıyla bir Müslüman alim diyelim, mütefekkir mi diyelim, ne derseniz deyin, ama o işe başladığında zaten elde üzerinde konuştuğu bilginin kaynağının kendisi olmadığını, verili bir bilgi olduğunu kabul ederek konuşmaya başlar. Yani dolayısıyla burada esas problemlerimizden bir tanesi de budur. Bilginin kaynağı meselesidir yani.
Evet.